Yılın üç yüz günü güneşli iklimi, doğa harikası altı yüz kilometrelik kıyı şeridi, mavi bayraklı plajları ve sıcakkanlı insanlarıyla yaşamanın bir ayrıcalık olduğu Türkiye'nin üçüncü büyük şehri. Bu modern ve yaşayan şehrin merkezinde bulunan Yaşar Üniversitesi'nin
Çok değerli Mütevelli Heyet Başkanım Sayın Ahmet Yiğitbaşı, kurucu e, üyemiz Sayın İdil Yiğitbaşı, çok değerli önceki dönem e, rektörümüz Sayın Cemali Dinçer, Ekonomi Üniversitemizin çok değerli rektörümüz Hakan Hocamız, Ege Bölge Sanayi Odası Başkan Yardımcımız, e, çok değerli Kıbrıs e, konsolosumuz, konsolosumuz, e, Fahri, Lüksemburg Fahri Konsolosumuzu göremedim. Ferhan Hanım'a buradan selamlarımı iletiyorum. Çok değerli akademik kadro içerisinde birlikte e, çalışmaktan onur duyduğumuz, e, duyduğum hocalarımız, öğrenciler, hepinizi Bornova Belediye Başkanı olarak saygıyla selamlıyorum. Efendim çok heyecan verici bir gün benim için de. yirmi ikinci yılını kutlayacağız. Ee, Yaşar Üniversitemizin akademik yılı. beş altı yılını burada geçiren bir e, belediye başkanı olarak gerçekten çok mutlu olduğumu ifade etmek isterim. Çağrı Hocam'ın benim üzerimde çok büyük emekleri vardır. Ee, açıkçası üniversite yerel yönetimler işbirliğinin en iyi örneklerini sunacağımız bir e, fırsatı yakaladık Bornova'da. Cemal Hocam'la birlikte bir enerji projesi vardı. beş yüz bin euroluk. İnşallah Ekim ayı sonunda e, sonuçlanacak. Ama e, bir müjde de vereyim. İki hafta önce de Yeşil Gelecek adı altındaki Avrupa Birliği fonunu, yüz on bin euroluk fonu Yaşar Üniversitesi Bornova İşbirliği ile, Bornova Belediyesi İşbirliği ile e, Hazine Genel Müdürlüğü'nde imzalayarak Bornova'mıza kazandırdık. Emeği geçen tüm akademik kadroya, öğrencilerimize teşekkür ediyorum. Tabii sadece bu akademik çalışma e, yetmiyor. Başka neler yapıyoruz? Üniversite yerel yönetimle işbirliğinde kariyer planlaması konusunda bir birlikte çalışmamız var Ahmet Bey. Mimarlık bölümünde çalışan Yaşar Üniversitesi mezunları Bornova Belediyesi'nde bizle birlikte çalışıyorlar. on iki Ekim'de Bornova'da büyük bir istihdam fuarı açıyoruz. Türkiye'de ilk. Daha önce Amerika'da yapılmış ama Türkiye'de yapılan bir proje değil. dört gün sürecek. İzmir'deki iş dünyasının insan kaynakları müdürleriyle mezun arkadaşlarımızı bir araya getirdiğimiz bir çalışma.
Dolayısıyla bunu geleneksel hale getirerek yine üniversite, üniversitemizle birlikte bu kariyer planlaması konusunda bu işbirliğimizi daha da genişleterek ileriye taşıyabileceğimiz bir fuar yapıyoruz. Sizleri de bekliyorum. Bu e, yirmi ikinci yılı kutluyorum. Akademik e, başarılarda e, çok önemli yeri olan Yaşar Üniversitesi'ni kutluyorum. Doluluk oranının bu sene yüzde yüz olduğunu öğrendim. E, çok daha iyi noktalarda olacağını görüyorum. Tüm akademik e, kadrodaki hocalarımıza teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum efendim.
Küçükkara geliyor.